Bazıları haccın, umrenin, şu amellerin tekrar tekrar yapılmasından rahatsız oluyor. Zira onlara göre bu amellerin, ibadetlerin bir kıymeti yoktur kardeşlerim. Onların yanında kıymetli olan faidesi dünyada gözle görülür ve faidesi başkalarının ihtiyaçlarını kapatacak şekilde müteaddi olan ibadetlerdir onların yanında değerli olan. O yüzden namazda, oruçta, hacda bunlar önemli olmayan, değersiz olan, hatta bir takım siyasi anlamlar, yorumlar yüklemeden üzerine ne olduğunu bile idrak edemedikleri, kavrayamadıkları amellerdir. Bir Müslümanın birden fazla hacca, umreye gitmeye gayretli olduğunu görünce hemen bir defa yaptıktan sonra ikinciye gideceğine bunu filan yere infak etsene. Bunu şu, şu hayır içinde harcasana. Evlenemeyen bu kadar insan var, okuyamayan bu kadar kimse var, bunlara burs versene diyor. Bu öbür hayır işlerine çok gayretli olduğundan değil. Kendisi hacca da gitmediği gibi onlara da burs vermiyor. Hacca da gitmediği gibi bekarları da evlendirmiyor. Kendi ihtiyaçlarından, evinin eşyalarını mesela yenilemekten geri durmuyor. Tatile gitmekten de geri kalmıyor. Bu para hac için harcandığı zaman sadece onun zoruna gidiyor. Çünkü buranın ondan daha büyük bir fazilet, daha büyük bir ecir olduğunu zannediyor. Hayır kardeşlerim, böyle değil. Evet, bazı zamanlarda, bazı özel durumlarda Müslümanların hususi bir takım ihtiyaçları olduğu anlarda belki özel bir durum için, genel bir hüküm olarak değil, şu anda bu parayı şu iş için harcamak nafile olan o da. Nafile olan hacdan ve umreden senin için kardeşim daha hayırlıdır denilebilir. Fakat umumi genel bir kaide olarak bir defa hacca umreye gittikten sonra artık bir defa, ikinci defa gitmeye gerek yok. Bu paralar şu işlerde değerlendirilir demek doğru değil. Bir de bundan daha fecisi var kardeşlerim. Şayet zındıklık değilse, şayet zındıklık değilse büyük bir basiretsizlik, büyük bir gaflet ve cehalet olan şu sözleri belki işitiyorsunuz. Bu sene hacca gitmeyelim. Bu sene haccı umreyi boykot edelim. Zira bu paralarımız işte şöyle şöyle kimselere gidiyor. Onlara hadlerini bildirerek boykot yapalım. Subhanallah. Allah'ın dininin ne olduğunu farkında değiller. İbadetin, tapmanın, tapınmanın ne olduğunu farkında değiller. Bütün işleri, bütün eylemleri, bütün amelleri kafirlerden öğrendikleri boykot etmek, gösteri yapmak, miting düzenlemek, sosyal medyada hashtag çalışması yapmak, dini de böyle zannediyor. Dini de böyle zannediyor. Neyi boykot ediyor? Allah'ın dinini mi boykot edeceksin? Dininin üzerine bina edildiği esaslardan, asıllardan birini mi boykot edeceksin? Subhanallah. Bunlar da kardeşlerim şayet zındıklar değillerse gafletin, cehaletin, akılsızlığın, ahmaklığın zirvesinde olan kimseler.